Selamun aleyküm boncuk kardeş.
Bize bir şey kalmadı söyleyecek. Abi saygılar.
İçerisi temiz mi?
Yani housekeeping henüz gelmemiş ama ben 5 dakikada baldok yaparım burayı.
Onu mu diyorum lan? Böyle kamera, ses kayıt cihazı, silah falan filan bir şey var mı? Bak özellikle dinleme cihazı varsa canım çok sıkılır ha. O dinleme cihazını alır.
Tamam abi. Tamam abi.
Biliyoruz. Demek ki burada böyle çalışıyorlar. Yapacak bir şey yok. Temiz.
Tamam. Buyurun gelebilirsiniz Monsieur Deschamps.
Monsieur Deschamps kim lan?
Bonjour Adem Bey Egemen, nasılsınız?
Adem Bey, biz tanışıyor muyuz abi?
Tabii, dün akşam telefonda konuştuk ya. Para burada, tablo nerede?
Tablo nerede? Tablo şeyde. Tablo.
Acelemiz mi var? Ben bize bir çay koyayım mı?
Aman bir çay içmeden hayatta bırakmayız.
Eğer tabloyu vermezseniz biz de hayatta bırakmayız.
Aha, bir dakika abi.
Nerede lan tablo?
Tamam abi. Amirim silah çekti amirim.
Ne diyorsun lan sen amirim falan? He?
Ben Adem'in götüne hep amirim derim. Hep aramızda bir şaka.
Tabii abi, ben de onun popiştosuna hep müdür derim. Ne yaptın müdür?
Ne bak aynı. Ne bak aynı.
Bak şive de yapıyor.
Ne bak.
Ne bak diyor.
Aynı diyor.
Gülmüyor lan bu.
Tablo nerede diyor?
Abi tablo geliyor. Tablo nerede?
Evet, Tablonuz geldi.
tablo. İşte.
İşte geldi tablo.
Çağlar, adamım nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın ya?
Siz tanışıyor musunuz lan?
Yo.
Ulan ne sarıldın o zaman?
Ne bileyim, adam sarıldı.
Çağlar, konuştuğumuz gibi çantada 6 milyon euro artı 50 kruvasan var.
Yok ya, ben vazgeçtim ya. Kruvasan zaten sevmiyormuşum. Bir de yani para da az geldi bana.
Az değil, 6 milyon. Gerek yok ki ayağa alışsın. Ver gitsin işte 6 milyon.
Ben internetten baktım kardeşim. 10 milyon avrodan aşağı bir sent inmem.
Versin.
Tamam. Ben anladım. Siz pazarlık seviyor. O zaman 7 milyon euro nasıl? 7 milyon euro.
10 milyon euro.
7,5.
10.
8.
10.
8,5.
10.
10.
9.
Anlaştık.
Allah seni kahretsin. <laughs> Adam nasıl kekledim enayi oğlum, bunlar ne anlayacak lan pazarlıktan falan.
Çağlak'cığım parayı al, 6 milyon euro var. Hemen hesabına 3 milyon euroyu da gönderiyorum. Tablo burada. Bu Mona Lisa neden gülüyor sorabilir miyim?
Ya o gülüyor mu, ağlıyor mu belli değildi. Ben de dedim ki kadınlarımız hep gülsün. Şu kadının yüzü bir gülsün dedim ya. Gülsün şu kadınlarımız.
Gülsün abi, kadın niye ağlıyor? Niye öyle bakıyor ya?
Sen niye salak salak yerde duyar kasıyorsun geri zekalı?
Niye?
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu tablo olmaz, bu tablo sahte.
Ay, hemen düzeltiriz aslında.
Aa, ne sahtesi abi bu? Işığa tutunca Da Vinci'nin fotoğrafı çıkıyor bakın.
Ulan ışığa tutunca ne lan? Sahte paradan mı bahsediyoruz? Oğlum siz bize dalga mı geçiyorsunuz lan?
Abi tamam. Tamam abi bir dakika tamam.
Lan oğlum! Biz bu alemin en büyük tarihi eser kaçakçısıyız ha. Duydunuz mu? En büyük tarihi eser kaçakçısı. Ulan biz bugüne kadar... Lan oğlum biz bugüne kadar tarihi eser, tarihi olmayan eser, sadece eser, eser yenenleri bile kaçırmış adamım ben.
Ne? Allah Allah. Başka? Başka abi?
Ulan! Ulan Van Gogh'un kulağını benim dayım kesti. Anlıyor musun? Sen beni götünle mi dinliyorsun lan? Sen beni götünle mi dinliyorsun?
Hayır abi hayır tamam silah tamam.
Yok abi Egemen, Egemen, Egemen.
Kilalengate. Neydi lan Kilalengate? Kimdi oğlum? Hasan Şaş.
Lan ne diyorsun?
Mesut. Kim varsa gelsin lan.
Çağır.
Allah'ını seven de fazla gelsin.
Yat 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 yat. Yat yat.
Aa Hasan Şaş.
Geldi lan.
Yat.
Amirim, bizi alamazsınız, elinizde delil yok.
Yeterince dinledik sizi.
Tabii üzerimde dinleme cihazı var.
Nerede var lan dinleme cihazı?
Boş ver onu, var işte.
Kalk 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 kalk.
Beni kandırdınız.
Yürü.
İçeriden çıkacağım. Buna
Hadi lan.
Hadi oradan.
çok pişmanım.
Hadi lan.
Yürü lan.
Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapma.
Hadi oradan.
Fransa'dayız. Fransa'da.
Bidona bak.
Yürü. Hıyar. Fransa'da bile bu laf mı be?
Lan seni ne yaparım biliyor musun ben? Bidon. Allah Allah. Amirim bunlar içeriden çıkamaz değil mi?
Çıkamazlar, çıkamazlar.
Göç! Kimsin lan?
Ne oldu?
Tamam.
Tamam oğlum sen.
Af maf olur gel. Af maf olur çıkar.
Tamam.
Tamam sakin beyler. Bravo ya vallahi. Elinize sağlık, hallettik ya süper. Vallahi adınızı tarihe yazdırdınız, bravo.
Amirim. <clears throat> Tarih her şeyi yazmaz değil mi?
Nasıl yani? Ha, merak etme ya, onu hallederiz.
<laughs> Onu şey...
Onu hallederiz beyler vallahi bravo. Evet beyler vallahi teşekkür ederiz. Süperdiniz. Bu yüzden size bir sürprizimiz var.
Nedir? Madalya falan muhtemelen ha?
Para verecekler.
Para, ha şey evet, çek.
Para.
Çek verecekler.
Çek. Büyük çekler oluyor böyle size fotoğraf falan.
Çek çek.
Yok ya yok. İstanbul'dan eşlerinizi getirttik buraya. Beraber tatil yapacaksınız burada.
Benim fikrimdi nasıl?
Fikrine sıçayım lan seni.
Niye ya?
Sen ne salak herifsin lan?
Ne alakası var?
Oğlum sen beni öldürecek misin
Oğlum
Tamam beyler.
lan?
öldürmediniz.
Ama amirim ya.
Tamam, sakin olun. Adem eğer vücut atmazsa gel merkeze çıkartalım onu, tamam?
Sanayiye çağırıyor sanki, böyle bir şey mi var lan?
Tamam atar kendi zaten. Sağ olun amirim.
Şimdi eşlerinizi çağırıyorum.
Tamam.
Hanımlar buyurun lütfen.
Egemen hemen bir açıklama bekliyorum. Hemen dedim.
Kylian Mbappe! Zorda kaldığın an söyleyebiliyor musun?
Şimdi mi söylüyorsun?
Bak görüyor musun?
Şimdi mi söylüyorsun bunu?
Vallahi.
Adem, boşuyorum lan seni.
Aşkım çizmişler beni. Şu sırtımın haline bak, kurban oldum. Ne hale düşmüşüm ben.
Kim öldüremedi ya seni? Kim öldüremedi?
Ama bir
Durun
Elimde kılıç yaptı
dakika.
yenge bir saniye.
benim.
Yenge bir saniye, bir
Çek şu elini.
Harikasın.
sakin olun.
Hiç kendini bozmadın hayatım. Bravo.
Öyle mi? Bana açıklama yapma Egemen!
Aa, az önce övdüm seni.
Bana açıklama yap!
Yengelerim, canım
Allah!
Az önce övdüm.
yengelerim. Bir saniye durur musunuz ya? Bir saniye ya. Olayı anlatıyorum size.
Buyurun.
Biz buraya gizli bir görev için geldik.
Evet.
Ve bu görevden tam 3 milyon avro kazandık.
Abartma, abartma.
Bakın. Gel buraya. Hesaba para yollamış görmüyor musun? 3 milyon avro. Kişi başı birer milyon. Bakın.
<laughs> Göndermiş. Aa, göndermiş.
Aa!
Ne yapıyorsun?
Allah'ım aşkım gördün mü?
Ya
Onun için yaptık biz, bizim için.
sen niye bana gizli göreve gittiğini söylemiyorsun?
Paralar, paralar 1
İzle mi?
Ne bileyim salak silah falan korkarsın diye demedim.
milyon.
Demedim işte. <laughs> Silah falan diye.
Aptal seni.
Bir daha. Bak, bu boşanma lafı az yok. Saçmalama.
Onu düşünürüz hayatım, düşünürüz. 1 milyon lan 1 milyon.
Allah'ım bunu kutluyoruz. Hemen kutluyoruz.
Evet.
Müzik. Müzik. Amirim ver müziği. Adam, adam. Sen adamsın.